Herkese selam. Yepyeni bir çukur analizi ile daha birlikteyiz. Analizimize geçmeden önce sizden ricamız bildirimleri açarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Analizimize geçen bölümün son sahnesinden Cengiz Erdenet'in yediği portakaldan başlayalım. Evet, Cengiz Erdenet diziden ayrılıyor. Yalıdan apar topar kaçan Cengiz Erdenet kendisine ait olan Erdenet Otel'de Yamaç'la Cumali'nin yaptığı baskında ölerek diziden ayrılacak. Cengiz'in ölümünden sonra geri gelecek olan Çağatay babasının ölümüne pek de üzülmeyecek. Yalnız annesinin ölümünden Seren'in parmağının olduğunu öğrenecek olan Çağatay büyük ihtimalle Seren'i öldürecek. Tabii ki dizideki ölümler bununla kalmıyor. Ekmeğinin peşinde olan Remzi ve Murtaza diziye veda eden kişiler olacak. Sonunda Afganistan'dan dönen Vartolu Selim'in ölümünü duyunca büyük bir şok yaşayacak. Yalnız Vartolu gelirken yanında büyük bir düşman da getiriyor. Düşmanlarla birlikte Cumali amca da diziye yavaş yavaş gelecek. Yalnız Cumali amca diziye gelmeden Emmi'nin o sır mektubu Yamaç'ın eline geçmiş olacak ve Yamaç ile Cumali amca arasında hem çukur hem de geçmişe dönük bir hesaplaşma başlayacak. Bugünlük videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.